Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ICEBERG Yayınları'nın Türkiye genelinde yapmış olduğu ikinci T Y T denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. otuz birinci soru. Dik üçgen biçiminde özdeş üç tane gönye köşeleri ve kenarları çakışacak biçimde birleştirildiğinde şekil birdeki dörtgen elde ediliyor. Bu gönyelerden biri alınıp kalan iki tanesi birer köşeleri çakışacak biçimde şekil ikideki gibi yerleştirildiğinde orada oluşan açı isteniyor. Şimdi gönyelerin kısa kenarlarına A dersem, kısa kenarların ikisi hipotenüsü oluşturmuşlar iki A. Demek ki otuz, altmış, doksan üçgeni oluşuyormuş. otuz, doksan, altmış. Şimdi en büyük şekilde, şekil ikideki hipotenüslere bakın. Şu hipotenüsle onun da hipotenüsü aynı değil midir? O zaman bunlar eşittir. Tepe açısı otuz ise taban açıları yetmiş beş, yetmiş beş, şu araya ne kalacak? on beş. otuz ikinci soru. Taban kenarlarının uzunluğu on sekiz birim olan şekil birdeki ikizkenar üçgen biçimdeki kağıt şekil ikideki bir makasla kesiliyor ve şekil üçteki görüntü elde ediliyor. Yani beş beşlik yer. Yani şurası beş, şurası beş. O zaman bu nedir? İkizkenar. E bu alfa şuradaki alfa ile aynıdır. Kesilen de ikizkenar, en büyük şekilde ikizkenar. Şimdi ikizkenarda şöyle dik çekebiliriz. Taban ne yapar? ikiye böler. Ee, şuraya x desem, burası x, burası dokuz olmuş oldu. Şimdi e, kesilen küçük ikizkenar üçgenin taban açıları alfa alfa, büyük üçgenin de taban açıları alfa alfa. O zaman benzer üçgenler. Şimdi e, şu açının karşısında kim var? X. Büyükte aynı açının karşısında kim var? on sekiz. Küçükte alfanın karşısında kim var? beş. Büyükte alfanın karşısında kim var? X artı dokuz. X çarpı x artı dokuz eşittir e, doksan. altı koyarsam altı çarpı on beş doksan yapar. X altıymış. İki parçanın alanlar farkı isteniyor. Bu iki parçanın e, alanlar farkı. Şimdi şöyle dik çeksem üç, üç bölecek üç, dört, beş üçgeni. Küçük parçanın yüksekliği dört, üç kere dört on iki, bu parçanın alanı. En büyük parçanın hipotenüsü ne oldu? Şu x'i e, ne bulduk? E, on beş, dokuz, on iki, on beş. O zaman büyük parçanın alanı nedir? Şekil birdeki dokuz kere on iki yüz sekiz. Şimdi biz şurayı arıyoruz. O zaman bir on iki çıkarmamız lazım. E, altı, doksan altı. Şurası doksan altı. Farkı kaçtır? doksan altıdan e, altı çıkaralım. Şey on iki çıkarıyorum pardon. E, altı, yetmiş altı olarak bulunmuş oldu. otuz üçüncü soru. Aşağıdaki şekilde bir masaya dik olarak monte edilmiş ve eşit uzunlukta üç kola sahip masa lambası verilmiş. Lambanın A köşesindeki açı doksan derece. A ve B noktalarının masa üzerine olan uzaklıkları yirmi beşe yirmi. Her birinin kolları eşitmiş. Şöyle kırılan yerler hep eşitmiş. Ne isteniyor? Masanın e, kollarının her birinin uzunluğu kaçtır? Yani şu eşit çizgiler kaçtır? Şu hizayı şöyle devam ettirebilirim. Şuradan aşağısı nedir? yirmi. Bunu yukarı doğru devam ettirelim. Dik olacak. Şu kırılan yeri de şöyle yukarı doğru devam ettirelim. Hipotenüsleri aynı olan eş üçgenler meydana geldi. Alfa, beta. Şimdi ben şuraya K desem, alfanın karşısı şurası K olacak. Burası K artı yirmi ise, karşısı yirmi beş ise, yirmi beş eşittir K artı yirmi, K nedir? beş. Diyorum ki acaba bu beş, on iki, on üç olur mu? beş, on iki, on üç. Diğer tarafta on üç, beş, on iki. Bu on üç buraya gelir. on iki ile on üçün toplamı da yirmi beş verdiğine göre tahminimiz doğrudur. O zaman eşit kollardan bir tanesi on üç.
otuz dördüncü soru. Aşağıdaki şekilde sağa sola doğru kanatla, e, katlanabilen bir bahçe kapısı bir miktar açık hali verilmiş. iki metreymiş. Yani iki yüz santimetre e, genişliğinde. Kapı aralığı açıldıktan sonra x birim. Şekil ikide üstten görünümü de e, A B arasındaki mesafe yirmi altı. Yani açıldığında şu uzaklıkla şu uzaklık farkı yirmi altı. Bir de şu bilgi var arkadaşlar. E, soldaki kanatların e, soldaki kanatların açıklığı sağdaki kanatların açıklığından otuz altı birim fazla. Şimdi tam kapalı iken arkadaşlar şu tam ortadadır. Yani yüz, yüz. O zaman şöyle şurada tam ortayı şöyle belirleyelim. Sağdaki, e, soldaki çok açılmamış. O zaman şöyle yapalım. yüz, yüz olsun. Peki bu kapalı iken şunlar ne olur? elli elli olur. Şurası da ne olur? elli elli. Ee, şuradan dik çekiyorum ikizkenar olduğu için. Diğerinde de dik çekiyorum. Şimdi tahmin ediyorum arkadaşlar. Hipotenüsü elli olan kim var? Bunu sadeleştirelim. yedi, yirmi dört, yirmi beş var. Diğerinde kim var? Yani başka elli olan kim var? otuz, üç, dört, beşin on katı. Şimdi yedi, yirmi dört, yirmi beşin iki katı. Şuraya on dört desem. on dört, e, kırk sekiz, elli. O zaman burası da ne olur? kırk sekiz. Diğeri on dörtten e, yirmi altı fazla. Ne yapar? E, kırk. Bakın kimi sağlıyor? otuz, kırk, elliyi sağlıyor. O zaman otuzda, e, otuz toplamı altmış, yüzden çıkar. Şurası kırk. kırk sekiz, kırk sekiz, doksan altı. Şuraya ne kaldı? dört. Bakın açıklıkta ne kadar fazla? otuz altı fazla. Yani şurayı sağlamış olduk. Peki aradaki boşluk şurası ne kadar olmuş oldu? kırk dört.
otuz beşinci soru bir çokgen sorusu. Şekil birde eşkenar üçgen, eşkenar dörtgen biçimde özdeş kartlardan yeterli miktarda bulunmakta. Bu kartlar düz bir zemin üzerinde birer köşeleri çakışacak ve aralarına boşluk kalmayacak şekilde birleştirilip bir şekil yapılıyor ve çevresi e, kırmızı gergin bir iple çevreleniyor. Kaç tane var oradan? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bunu on ikiye bölersek ne olur? altı olur. Şimdi e, şöyle büyütelim. Şurada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir daha sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane. üç yüz altmışı on ikiye böl, otuz derece. Bir açısı otuz olan bir eşkenar dörtgen. Yani şu açı otuz. O zaman şurası yüz ellidir. Peki burası yüz elli. Burası da yüz elli ise buraya ne kalır? altmış kalır. E bunlar eşit olduğuna göre eşkenar üçgen meydana geliyor. Yani şuralar altı altı. Ne aranıyor? Kartlardan birinin alanı aranıyor. O zaman şöyle otuzun karşısına dik çekerim. Kaç olur? Hipotenüs yarısı üç. Taban da altı. üç kere altı on sekiz. Eşkenar dörtgenin alanı taban çarpı yükseklik. otuz altıncı soru. Şekil birde dik yamuk biçiminde kağıt parçası kırmızı noktalı çizgiler boyunca makas işareti olan yerlerden kesiliyor. üç e, tane dik yamuk elde ediliyor. Sarı renkli alan on beş. Başlangıçtaki en büyük şekil kaç? Şunlar eşit. Eşit yükseklik diyorsa. Şöyle şekli tamamlasak. Şunlar da eşit olacağından S, üç S, beş S diyebilirim. Şu bölgeye A desem, bir dikdörtgenin alanı A artı beş S. Alt tarafı ne olacaktır? A artı iki S, A artı dört S. dört, beş S. Hepsi eşit oldu. Şimdi e, A artı iki S'i kaç vermiş? on beş vermiş. Yamuğun alanı ne oldu?
üç A artı dört altı S. Yani bunu arıyoruz. E şunun üç katı değil mi? üç ile çarparsam ne yapar? kırk beş. otuz yedinci soru. Şekil birde dik yamuk biçiminde üretilmiş özel tasarım aynalardan dört tanesi bir duvara kenarları çakışacak şekilde şekil ikideki gibi yapıştırılmış. dört dokuz alt üst veriliyor. Şekil ikideki aynanın çevresi yetmiş sekiz. Şimdi hepsinin dikkat ederseniz şu kenarlar eşit alınabilir. Şurası nedir? dokuz, biri ters dört, dokuz, dört. Yani on üç, on üç, yirmi altı. yetmiş sekizden yirmi altı çıkarırsam ee, elli iki. Onu da dörde bölersem on üç. Yani bir dik yamuğun hipotenüsü on üç. Şöyle dik çekiyorum. dördü aşağı indirdim. Şuraya beş kaldı. E, kim olmuştu? beş, on iki, on üç üçgeni. Yamuk biçimindeki aynalardan birinin alanı alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik. Yani on üç çarpı altı yetmiş sekiz. otuz sekizinci soru kolay bir soru olmuş. Birim kareli e, bir zeminde renkli bölgeleri alıp sağ tarafta yeni bir kare elde etmiş. Çer-, e, karenin çevresi isteniyor. Sarı bölge, şey mavi bölge bir bir. Şu turuncu bölgenin şurası üç. Şurası bir. Yeşil olan şununki iki var şurada. Ondan sonra şurası iki. Pembeninki. Yani şurası iki. E bunun burası da iki. Yani ne oldu? Bir kenarı üç olan bir kare. Çevresi e, dört kere üç, on iki.
otuz dokuz da kolay bir soru olmuş arkadaşlar. Ee, hareketli birim küplerden meydana gelen bir oyuncağın üç farklı konumu verilmiş. İlkinin yüzey alanı A, B, C. Bunların e, sıralanışı hangisidir? Şimdi ilk şekle bakalım. Kaç tane yüzey var? E, dört, dört, bu küp şekli değil mi? altı kere dört, yirmi dört tane yüzey var. E burada şimdi bakın iki, dört, altı, sekiz. sekiz de altta var. on altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı da arkada on iki. B'nin yüzey alanı yirmi sekiz tane yüzey. C'ninki bir, iki, üç, dört. dört de tam arkası sekiz. Şuradan başlayalım şimdi. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. E bununki ne yaptı? yirmi sekiz. O zaman ne diyeceğiz? E, A küçüktür. B eşittir C. A küçüktür. B eşittir C. kırkıncı ve son sorumuz. Aşağıdaki şekilde mavi ve turuncu e, tahta parçalarının iki farklı şekilde birleştirilmesiyle bir dikdörtgenler prizması elde edilmiş. Şekil birdeki prizmanın taban ayrıtları beşe on iki. Şekil ikideki prizmanın alanı şekil birdeki prizmanın alanından e, yirmi birim kare fazlaymış. Bu çıkmış bir üniversite sorusuna benziyor arkadaşlar. Sanki ilk şekil birdeki prizma şuralardan şöyle kesilip e, şurası şuranın üzerine, şurası şuranın üzerine, şurası da şuranın üzerine böyle kaydırılarak basamak gibi şekil iki meydana gelmiş. O zaman şöyle diyebilirim. X, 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 dört x yükseklik. Diğeri de şu parça şuranın üzerine oturuyorsa ikinci şekilde. Dolayısıyla bunlar eşit diyebilirim. dört, dört, dört. O zaman şurası ne olacak? Büyüdü, on altı oldu. İkinci şekil üç x oldu. Şimdi şekil bir ve şekil ikideki yüzey alanları farkına bakalım. Şu ön taraf hiç değişmiyor. Hep aynı.
Üstte şurası şuraya geldi. Bir şu açıklık oluştu. Yeni geldi bu alan. E peki orası kim? dört çarpı beş, yirmi. E bunun şu altta da yeni bir yer açıldı. Şuranın altı. Çünkü oradan e, geldiyse buradan da gelmiş olması lazım. Dışarı doğru çık- çıkıntı var. Yani e, dört kere beş yirmi artı yirmi arttı. Yeni yüzey. Peki kim azaldı? Mesela şu bölge kayboldu. Şu araya kaldı. Orası ne yapar? beş x. Ee, yukarıdan da şurada bir beş x var. O da şuranın üzerine geldi. Yani on x azaldı. Toplam ne kadar değişken oldu? kırktan on x'i çıkarırsam e, artışı bulmuş oldum. O artış da kaç? yirmi. yirmi eşittir on x. X eşittir iki. Yükseklikler toplam isteniyor. Yani şurası e, dört x, şurası yedi x, dört, üç, yedi x. Yani on dört yükseklikler toplamı. Evet arkadaşlar, e, Iceberg'in e, Türkiye genelinde yapmış olduğu bir denemeydi. Bir iki sorusu güzeldi. E, diğerleri biraz farklı geldi bana. Ö S Y M ayarında e, tam olmadı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.